Gider ayak Survivor Series'e girerken bir tokat daha attık. Rock diyor ki benim çıkışımdan bu yana en iyi Survivor Series olacak falan filan. En önemlisi bu filan diyor. Triple H diyor ki yani yanlış anlama ama diyor bu bir tık daha önemli sanki diyor. Hepsini Aerial Running'e verdim. Aslında Grappling'e de verebilirim ya. Grappling'e vereyim. Aynen böyle olsun. Evet. Gücümüz 84'e çıktı. Gayet iyi. Gayet iyi. Evet. Bir Team WWE olarak konuşacağız.
Here we are.
İşte buradayız.
The future of WWE rests entirely on our shoulders.
WWE'nin geleceği bizim omuzlarımızda.
No pressure, though. I'm telling you, after that leaked audio, Mutiny must be at each other's throats.
Baskı hissetmeyin bu arada.
They can't be on the same page walking into tonight.
Now we just have to keep them off balance.
You have something in mind?
We do have a very powerful shield we could use.
Hakkında bir şey var mı?
Sheamus and LA Knight are ready to answer the call.
Kullanabileceğimiz güçlü bir kalkan var. Kalkandan kastı The Shield bu arada.
Either one of them comes walking down the aisle instead of me, KO won't know what to do.
Oy, oy. Seth'in yerine Sheamus ya da LA Knight'ı da alabilirim ama Seth'le kalabilirim. Ben Seth'le kalmayı isteyeceğim.
We wanted Seth Rollins on our team because you're the freaking architect. There's nobody we'd rather go into battle with.
Aynen öyle.
The time for talk is over. Let's get out there and start the series with a win.
Hadi bakalım.
Better yet, let's make it 2 wins. I don't think we're ever going to get to that third and final Unity title match, no matter what Mutiny tries to pull.
Speaking of their shenanigans, I've heard from Dakota Kai.
Dedik ki yani 3. maça ihtiyacımız olmayacak.
Damage Control definitely has something in the works for your match.
Siz gidin 2 maçı kazanın, biz maça çıkmayalım bile. Dedi Hak'tan.
Just not sure what.
I'll watch your six. We can't trust anyone.
Kimseye güvenemeyiz.
So long as we have this kind of faith in each other, I know I'm going to walk out of Survivor Series on the winning side.
Yani maç ben ve Peña'ya kalmasın. Siz halledin dedik. Seth Rollins ve Becky'ye. Yani ilk maç. İlk maç Becky'nindi.
It's the first line of defense for Team WWE.
Aynen öyle. Becky. Becky geliyor sahneye.
Becky Iyo Sky'a karşı dövüşecek.
The most important Survivor Series in WWE history is underway, and Iyo Sky looks ready.
Daha önce Peña'nın tekme tokat dövdüğü.
Iyo is ready, but the woman fighting for WWE earned her spot by taking the fight to Mutiny, and that's not going to change tonight.
I hope you're right, Saxton. If WWE starts best of three series with a loss, we might never recover.
Uf, ağzımızın içine yedik bu arada.
Oh, man, right to the arm. Hyperextend your elbow.
Iyo Sky tauntlara başladı.
She's got to feel her opponent staring daggers at her here.
Biz de Iyo'ya karşı yapacağız birazdan. Ama önce biraz dövmemiz lazım.
Locks up. Able to slide out of the hole.
Becky Lynch.
Taking things down and able to shift into the headlock.
Bayağı takılıyor yerde.
Transitions into a side headlock.
Şimdi Iyo Sky Becky'yi yolladı köşeye.
Right on the patella.
Dönüşü de dizlerine bir drop kick.
That was on target. Hard to remain on your feet after that.
Iyo Sky
Into the knee drop.
saldırıyor var gücüyle.
I think she's looking to end things here.
Kalk diyor, kalk. Becky Lynch'e kalk diyor. Oradan üstüne zıplayacak.
Oh, launching himself from the ropes.
Kaçamadık. Zıpladı vallahi.
She's got the shoulders down.
Pinleniyor Iyo Sky. Biraz erken olduğunu düşünüyorum ama deniyor.
And she kicks out.
She still has a lot more in her. Ooh, what a forearm club.
Locking up with the collar and elbow.
Able to pry out and gain control around the waist.
Evet, Becky aldı. Buradan pine. Ben bir tane yapıştırayım şuna.
Ooh. Nice escape, and now takes control.
Allah kahretsin ya. Ne bu ya?
Got out of that and has locked in the head scissors.
Becky Lynch aldı şimdi. Atak. Bir tane çak arada.
What a shot.
Oh, my God.
And Iyo had no answer there for her opponent.
Çok şükür.
She knows this is only the beginning, that there's more to come. The Van Goat of WWE daring her opponent to rise to her level.
Kutumuzu da yaptık.
Strong forearm.
Sliding out of danger there.
Ooh.
Baskıyı arttıracağız Iyo'ya karşı.
Gosh.
Yani maçın üstünlüğünü al diyor oyun.
Becky showing no restraint.
Lynch is backing up her words here.
Alalım. Uf.
Oh.
Iyo'nun kafa açıldı.
I felt that.
And oh no, she's busted open now.
Şimdi Iyo kalktı ayağa.
Momentum isn't completely out of Iyo's side just yet.
Iyo ayağa kalktı.
Now's a chance for Iyo to get back into this match.
Felaket tokatlıyor. Gel gel diyor, gel.
She's getting fired up, ready to show her opponent what she's got.
Becky harika kaçtı.
Brings down a hammer to turn the tide.
Becky harika kaçtı Becky. Şimdi finisher.
Iyo in a daze.
Finisher deneyecek.
Could be over soon.
Iyo Sky üzerinde finisher deneyecek. Ama Iyo izin vermedi.
Oh, that silenced Lynch.
These two are finding an answer for everything.
Sky able to steer clear.
Harika reverse'ler görüyoruz.
Carrying the opposition.
Evet, Iyo en son aldı.
What's the thought here? Taken down with a body slam.
Uf. O sert vurdu lan. Iyo yine kalk diyor.
Totally out of it. She's a perfect target.
Yine kalk diyor Iyo. Uçacak oradan.
Lands a timely reversal.
Uçtu. Oradan uçacaktı ve uçtu. Şimdi bir signature.
Becky Lynch. The disarm. Arm is trapped, but she gets away.
Ama hemen hemen kurtuldu Io. Io hazırlanıyor. Io hazırlanıyor.
Oh, drop kick.
Io zıpladı mıpladı bir şeyler yaptı. En son çaktı dize.
Boom.
European uppercut dedik.
From the middle rope. Oh, what a splash.
Kaçamadık da. Io bayağı dövmeye başladı bizi birdenbire. Yok, pin olmam.
She might end it here.
O kadar değil, pin olmam.
And she thwarts the pin attempt in one.
She just will not give up, Cole.
Catches the leg. Setting Io up for a suplex here.
Evet, aldık şimdi. Bir suplex.
Shades of Eddie Guerrero.
İkinci suplex mi gelecek?
Hold on. Io's got back up.
Ama Bayley geldi derken Seth Rollins orada hazır ama arka tarafa bakmadı bile.
But Team WWE was ready. Wait a second. Asuka with the poison mist. Where did she come from?
Yüzüne zehir üflediler.
Io with a moonsault from out of nowhere.
Ve
The genius of the sky had a genius plan.
And
And that
hile hurdayla Mutiny maçı alıyor.
Mutiny has drawn first blood here at Survivor Series, and WWE is on its heels, down 1-0.
Yani ağzından çıkardığı zehiri suratına püskürttü ve bu şekilde hala kör farkındaysanız belki.
You have to wonder if we're even going to see a Unity title match tonight in that third and final contest. Kevin Owens could make this a series sweep of Team WWE.
Bu hakemlerden çok çekiyoruz Team WWE olarak.
This night could go from bad to worse.
Mutiny bekleneni yaptı. Yani Team WWE hazır da kardeşim kimse mi şeyin yanında yok? Tamam hadi Seth sen girişi tuttun. Peki yani Punk diyor ki bu gecenin ilk sürpriziydi. Yani bir sürpriz daha var ya da birden fazla sürpriz daha var, bilmiyorum artık. Peña ve Seth Rollins'e konuşacağız.
How's she doing after that missed attack from Asuka?
They're flushing her eyes out in the trainer's room.
Nasıl oldu diyoruz o ataktan sonra.
I think she's angrier than she is hurt. But now we're playing from behind.
It's our own damn fault.
Acısından çok siniri var şu an diyor ama yapacak bir şey yok diyor.
How didn't we see Asuka coming?
Suç bizde diyor.
Overconfidence.
Nasıl diyor Asuka'nın geleceğini?
They were looking one way and they slipped the knife right in our backs. But we're going to be ready for them this time.
They've used crooked refs, blindside attacks, and chances are that's going to be the theme of the night. How do we hold them off?
You two head to Gorilla and make sure we don't see a repeat of Kairi and Bayley's interference.
What are you going to do?
Sen ne yapacaksın o sırada?
Collect our mad-as-hell partner from the trainer's room. We'll try to stop Mutiny from coming through the crowd.
That sounds like a plan.
When we were training together, you ever imagine we'd be the last line of defense protecting the future of WWE?
As a matter of fact, yeah. Tonight is what I've been imagining for a very long time.
Let's go tie this thing up.
Dedik ki birlikte antrenman yaparken WWE'nin geleceğini kurtarmak için birlikte çalışacağımızı düşünüyor muydun? O da diyor ki aslına bakarsan evet. Uzun zamandır bu anın hayalini kuruyorum.
Dedi Peña'da. Peña'nın WWE hayali olması bu arada garip. Ne işi var lan WWE hayali?
The man is walking into a must-win situation.
Çocukken belki. Bu arada Seth Rollins geliyor. Geçiyorum yine girişleri. Haktan girmediği sürece girişlere geçiyorum. Seth Rollins Kevin Owens maçı.
If this man loses to Kevin Owens, Survivor Series is and the entire future of WWE will rest in the hands of CM Punk and his goons.
Daha önce de birkaç kez karşı karşıya geldiler. İki combo yapmamı istiyor. Biri bu olsun.
That's not going to happen, Byron. Nobody on Team WWE is going to let Mutiny flush over 60 years of history down the drain.
Diğeri de bu olsun. Oğlum.
I don't know how you're less cynical than I am after everything you've seen, Cole. We lost the first match in this series, and I just know Punk and his accomplices have more up their sleeves.
Combo yapacağız. Combo yapmıyoruzdur. 1, 2, 3, 4. Bu da diğer combo olsun.
Rolling elbow finds its mark.
Ouch.
Strong kick.
My goodness.
On the floor dediği dışarıda mı yoksa
Able to avoid damage with an evasive maneuver.
KO is getting knocked around a bit.
floor dediği ring değil herhalde.
Who knows what kind of atrocities await for Owens when Rollins is going like this?
Yanlış yer, yanlış yer.
Bang! He finds a counter.
Al işte.
Owens is going to look to press on the advantage.
Owens showing it's not time for lying down, it's time for fighting back.
Kalk kalk kalk. Kalk ulan kalk. Atla aşağı. O beni attı. Tamam sen arkamdan gel.
Precarious position for both superstars. Oh, gosh.
Oo, beni oraya oturtacak herhalde.
Back suplex.
Spine crushing.
Kötü yedik.
You don't aim for the apron unless you're looking to do some serious damage.
Çok kötü yedik. Kevin Owens saldırılara devam ediyor. Mutiny'nin temsilcisi içeri attı Seth Rollins'i.
Brought back into the ring from the floor now.
Oh, man.
Oğlum vuramadı lan. Vuramadı, ben niye yedim o damage'i? Ya bug'ını da şimdi.
Got them off their feet here. Great escape there, but look at the back of the knee.
Şimdi Kevin Owens'tan kurtuldu Seth Rollins.
And we just saw some serious offense.
Seth Rollins kurtuldu Kevin Owens'tan. 1-2 saldırı yapacak. Ondan sonra
Seth Rollins.
bir super kick. İnanılmaz iyi. İnanılmaz. Şimdi Kevin Owens'ı dışarı yollayacak.
Boom!
Evet, yolladı.
Taking steps toward the top rope.
Oh, look out.
Atladı üstüne.
Whoa, look out. From ring post to ringside, risking it all paid off.
Dışarıda saldırıyor Kevin Owens'a.
Ooh, ooh, stinging kick. He gets out of the way.
Ah, jumping knee strike.
Kevin Owens yerde.
Lights out.
Owens avoids that one.
Bir de super kick yedi.
Good night.
Seth Rollins is in complete control.
Seth's doing whatever he wants because he can.
And he tosses him back in now.
Rolling elbow finds its mark.
Doğru anlamışım.
Ouch. And stays one step ahead.
Şimdi de Kevin Owens'ı yen. Görevimiz bu şu an.
Enzuigiri finds its mark.
Kevin Owens'ı kaldırdı. Bir finisher denemesi ama Kevin Owens harika yakaladı.
Good technique reversing Rollins.
Saldırmaya devam ediyor ama bir daha yakaladı.
Stops the kick.
Bir daha yakaladı.
Oh, caught him. Uh-oh.
Şimdi signature deneyecek.
Uh-oh. No way.
Şimdi signature deneyecek.
Pure skill on display from Seth Rollins.
Pedigree geldi. Pedigree evet bu arada doğru hatırlıyorum. Triple H'in finisher'ıydı arkadaşlar.
Yeah, I'd too if I could do that. Look out.
Seth Rollins maçı bitirmeye geliyor.
We see this win matches for Rollins.
Goes for the pin.
1, 2, 3. Demek ki CM Punk'ın sürprizi bu maçla alakalı değil. Bizim son maç bize bir şeyler yapacaklar, deneyecekler. Umarım Seth Rollins. Ya bu arada bizi WWE takımını tek başına bırakmazsa saçmalık abicim. Cena'lar, Randy Orton'lar nerede? Ben Seth Rollins ve Peña mı kurtaracağız WWE'yi yani?
An impressive win over KO, and the series is now tied 1-1.
Neredesiniz anladın mı? Gerçi Randy Orton'u karşımıza aldık ama.
It all comes down to our main event now.
Son maça gidiyoruz. Son maç bir tag team maçı. Son maça gidiyoruz. Seth Rollins 1-1 yaptı durumu. Son maç Peña ve Haktan'a kaldı. Final Haktan'a kaldı. Final Mamba'ya kaldı. Finalleri sever Mamba. Bayley ve CM Punk'a karşı bu arada. Bizim için tam da bir intikam maçı aslında.
We're right back in this thing.
Kevin Owens got taken apart out there.
Yine buradayız.
It helped that it was finally a fair fight.
Kevin Owens hak ettiğini buldu.
Did you have to stop Mutiny from interfering?
Nope. I was in Gorilla the whole time and they never showed.
Hiç gelmediler o maça yani.
You?
Your partner and I split up to cover the crowd and nobody came my way. Maybe they shot their shot with Asuka and Damage Control.
Belki Asuka ve Damage Control'le son vuruşlarını yapmışlardır.
It's possible, but I'd bet Punk and Bayley have another trick or two up their sleeves.
Olabilir ama bence Punk ve Bayley'nin bir olayı daha var.
That's what we're expecting. My partner and I have been through just about everything together. We've seen it all.
Bugün her şeyi düşündük.
And we're ready for whatever they throw at us.
Her şeye hazırız. Üzerimize ne gelirse gelsinler.
Where is your partner?
Senin partnerin nerede bu arada?
I don't know.
Bilmem.
You haven't seen her since the last match?
Son maçtan sonra görmediniz mi hiç?
No.
Hayır.
Maybe that's why Mutiny never interfered. They were busy attacking her.
I'm going to find her.
Onu bulmaya gideceğim.
You don't have time. You have to get to Gorilla for your match.
Zamanın yok.
This is our last chance to stop Mutiny.
Gorilla gitmem lazım maçtan önce.
We'll find her.
Mutiny'yi durdurman için son maç. Biz onu buluruz.
You just go out there and win this thing.
Sen sadece oraya git ve maçını kazan. Haydi lan Mamba. İndirelim şu Punk'ı. Black Mamba.
WWE's future rests on this superstar's shoulders.
Hit a quarter million when it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio.
Really though, swear we finna get the gold.
Haktansahin geliyor. Black Mamba.
You the GOAT, but the most been getting old.
He's got to be ready to see strong where she is.
Standing still, yeah, I'm getting way too cold.
Bu arada tek başına geliyor.
Like it's uno dos, I go single on these hoes.
Spikerler de ona şaşkın, arkadaşı nerede diyor. Çünkü bir tag team maçı.
Rappers, they don't show their lows.
Bir tag team maçı.
100K right on the clothes.
Ama Peña ortalıkta görünmüyor. Acaba Peña'ya arkada bir saldırı mı yapıldı CM Punk tarafından? Acaba bahsettiği sürpriz bu mu? Yani ama
Funny what these people can just hide. Okay, I'ma need to find a flow.
Mamba'nın bu kadar özgüvenli girmesi içeri şaşırtıcı.
Feel like eeny, meeny, miny, mo. I'ma catch whatever by the toe. You know I am not your average Joe. Tell her I'ma go and I'ma go.
Muhtemelen gözdağı vermek amaçlı.
I just wanna grow, I wanna.
Çünkü takım arkadaşı yok. 2'ye karşı bir dövüşecek. Ve Peña'ya ne olduğu da soru işareti. Bayley geliyor. Bayley'e. Bayley geliyor.
It's Mutiny's controversial co-founder, Bayley.
Bayley kemeriyle geliyor. CM Punk da yok bu arada. Şimdi CM Punk sahneye gelecek. CM Punk. Çok küçük bir dipnot. Çocukken biz CM Punk'ı bana işte ilk WWE gösteren arkadaşlarım bana anlatıyorlar, ben hiç izlememişim. Diyorlar ki işte Jeff Hardy var, uçuyor kaçıyor şöyle böyle, hiç izlememişim.
It's the man looking to cement Mutiny and his legacy here tonight.
Sadece anlattıklarını biliyorum. Bir de Siyah Punk var diyorlar. Ulan diyorum Siyah Punk kim? CM Punk'tan bahsediyorlarmış. Tabii ben bu arada CM Punk'ın çok ciddi bir kitlesi var ve sesini duyuyorsunuz şu anda. İşte CM Punk yazıyor, çiziyor, oynuyor. Zamanı gelince diyor. CM Punk
CM Punk has been called.
girecek sahneye. Evet. Peña yok bu arada. Tek başımıza mücadele edeceğiz. CM Punk ve Bayley'e karşı tag team maçı.
There you see what's at stake. The NXT Unity Tag Team titles.
Abi Peña'nın yerine bizim daha önce hakkımızı verdiğimiz gibi biz de Becky'ye verseydik. Becky ile dövüşseydik. Bayley Haktan'a karşı.
I don't know if this guy is being brave or stupid. Taking on CM Punk and Bayley in a handicap match is a one-way ticket to a beating.
Bayley'i biraz döveceğiz. Bayley'e low kicklerle saldırdı Haktan.
What choice did he have? Roll forfeit? The entire future of the WWE is at stake, and his partner is missing in action.
Evet, en son bacağına da girdikten sonra evet Bayley'e saldırmaya devam ediyor bu arada.
The die has been cast and the bell is rung, gentlemen. It's all on that man's shoulders now.
Bayley'e yarını yokmuş gibi saldırıyor.
What a kick!
Oh, that's got to sting your back.
Bayley git tek ver.
She gets taken into the corner, needs to get out.
Wicked clothesline.
Ben dövmeye devam edeyim. Bunu bu güçsüz düşünce gider Punk'a.
Shows great wherewithal there.
Biraz bayağı bir döveyim şunu.
And she just avoided some serious damage.
Ben de baş edemediğini anlayınca Punk'a gider.
And Bayley's having trouble managing his onslaught.
Bayley's being cut off at every pass.
Bayley üf.
Oh my gosh, terminating knee smash.
Bayley de dünyanın dayağını yiyor şu an bu arada.
Oh, look at this combination of strikes.
Kombinasyonlar. Aman Allah'ım. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Başka ne varmış? Bir yandan da şunları deniyorum bu arada. Bu ne? Ha, bu aynısı. Bir kombinasyon daha geldi. Ben kaldırdı Bayley'i. Bayley'nin gidip Punk'a tag vermesini istiyor ama Bayley yok, üstüne geliyor. Bayley üstüne geldikçe de tokadı yiyor.
Running knee lift. He's just stacking up these attacks.
All precision and strength with these attacks.
Onu da yedi. Bayley bayağı, Bayley'nin boku çıktı bu arada.
Mr. Revolving Door of forearms.
Listen to the impact.
Huh, right in the face.
Finisher'ı karşıladı.
She finally creates some more offense for herself.
Ama yine bir değişen yok.
She's able to turn things around, and she might be...
Az önce karşıladı, şimdi yedi. Yani değişen bir şey yok.
Up with the torture rack.
Oh! Feast your eyes.
The challenger comes up big.
Ha, ha.
Goes into the corner.
Al Punk içeri.
Right in the jaw.
Oh, what a shot.
Punk içeri al. Ya Allah Allah. Kızım dünyanın dayağını yedin, akıllanmadın ya.
Oh, in for near fall there.
Ha.
She got the tag.
Punk girdi.
Oh.
Punk'a da saldırıyor Haktan.
CM Punk is in a distressing spot.
Haktan ikisini de tek dövüyor.
CM Punk needs to bring the match back to his pace.
Ya şu yüz ifadeleri değişmesi lazım benimkinin ya.
Counters to gain the advantage.
Ayağını kaptırınca bu kadar korkma be oğlum. Ya sen kimlerle dövüştün ya?
Oh, that gets reversed on CM Punk.
Oh, vicious running knee lift.
CM Punk'a var gücüyle saldırıyor.
CM Punk sensed that was coming.
Face, meet, knee.
Kalk kalk. Kalk. Şimdi aldı.
Setting it up.
Uf.
Thunderous clothesline. Oh!
Sıradaki görevimiz ne? Punk'a bir signature move yapacağız.
Oh, counters right into the breadbasket.
Punk karşıladı bu arada.
Mr. Revolving Door of forearms.
Punk signature'ı yedi.
Listen to the impact.
Counter by CM Punk.
Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Haktan hiç oralı değil.
Intercepts that attack with a knee right to the stomach.
Ve CM Punk'ı yere indirdi en sonunda.
Mr. Shoulders pop. We might see a new champion crowned.
Ooh.
Bayley is now in her... This is it. The Civil War is over.
Pine gitti. 2.
No, Bayley is not going to give up on the rebellion.
Ama hayır, Bayley geldi. Bayley'i ben aşağı yolladım aslında.
Referee's helpless since it's no disqualification.
Is that who I think it is?
We thought Mutiny had taken out half of our team.
Oo, Peña geldi.
They may have taken a shot, but this leader of Team WWE isn't going down that easily.
Peña'yı arkada yaralamışlar. Peña girdi içeriye. Ve maç diskalifiyesiz bir maç.
CM Punk don't look so confident all of a sudden.
O yüzden sandalyeyle gelmesinin hiçbir problemi yok.
What they look is scared, Saxton. They see Mutiny Before their very eyes.
Peña sonunda yetişti. Bana mı verecek kontrolü?
Mutiny on the ropes.
Ya anasını <laughs> ya.
My God.
What?
Peña. Peña da Mutiny'de.
I'll tell you what's happening.
Neler oluyor?
We're seeing yet another defection.
At the worst possible time.
Haktan bir kez daha bakın.
With everything these two have been through, I never thought I'd see this.
Duracak gücü yok artık. İhanetlere karşı duracak gücü yok.
This is a shocking betrayal. It's a choice that can't be taken back.
İhanetlere karşı duracak gücü yok. Elleriyle WWE'ye başlattı. Tabii ki Haktan'a devam edeceğiz. Elleriyle de WWE'ye başlattı.
These two have so much history. That's what Punk excels at, Saxton.
Peña'yı birlikte eski takım arkadaşı olan Peña.
Divisiveness.
You should have seen this coming!
Bunun geldiğini görmeliydin diyor.
You hear that? You should have seen this coming.
Neden ama neden?
Maybe we all should have.
Neden?
Come on, you made your point. It's what Mutiny's done for months, beating WWE in the most humiliating way possible.
O go to sleep. Haktan bir de go to sleep yiyecek.
Go to sleep.
This is tough to watch.
Bir de go to sleep geldi ve Mutiny'yi
No, don't count it. Come on.
hakem saymak istemiyor, eli varmıyor ama
He doesn't have a choice. It's over.
mecburiyetten saydı ve maç bitti.
Mutiny has prevailed, and WWE will never be the same.
Is it even WWE anymore?
Mutiny kazandı ve WWE'yi bir daha eskisi gibi olmayacak. Hatta WWE olacak mı?
I never thought I'd see this day come.
Bu bile bilinmiyor. Bugünün geleceğini kimse beklemiyordu.
Is there anyone who somehow can reclaim the legacy of this company?
Hakem ittirdi Peña. Kendisi kaldırdı elleriyle CM Punk ve Bayley'nin elini.
I think it might be too late.
There's nothing left to say here.
Bakın nasıl aşağılayıcı bakışlar Haktan'a karşı.
This is disgusting.
Peña neden Peña? Neden Peña neden? Neden? Neyine eksik ettik be? Herkes mi vurur be kardeşim sırtımızdan? Hadi Punk vurdu, ondan bekliyorduk da seni biz ellerimizle sırf ihanete uğramayalım diye çağırdık.
What I did tonight in the ring, taking a stand for myself,
Bugün ne mi yaptım? Kendim için ayakta durdum.
that felt good.
İyi hissettirdi.
It's been a while since I've had a chance to drop dead weight. Since I stopped training with a former partner, in fact. Though, I'm glad we stayed close. If we hadn't, you would have never reached out, expecting me to drop everything, leave MMA, and jump in to rescue you.
Üzerimdeki ölü yükü onunla çalışmayı bıraktıktan sonra attım diyor.
When I agreed to help, I may have bent the truth a little and said I was ride or die. I was also looking for the right opportunity.
Ride or die dedik ama diyor bir yandan da ben fırsat bakındım diyor sağda solda.
I was looking for an opportunity to finally put myself front and center, not just be a sidekick to someone who always puts themselves first.
En son diyor kendimi öne ve merkeze koyabileceğim bir şey koydum diyor. Kimsenin kendini önde tutup beni yanında koymasına izin vermedim.
That's what CM Punk gave me.
Ve bu fırsatı bana CM Punk verdi.
The chance to eliminate the world of fabricated first draft picks, self-obsessed brass ring rats, and anyone too stubborn to see the light of change coming to this Industry.
Oo, bizden bayağı nefret ediyor.
So to my former training partner, let me be clear.
Şimdi benim eski partnerim.
If I had known what was ahead of me all those years ago, I would have actually quit that day and found someone else to train with.
Beni iyi dinle.
Because it wasn't the grueling workouts or injuries that made it hard. It was you. But now that I see clearly, I'm with people who actually care about me and my future. I'm the one standing tall, not letting you make decisions for me anymore.
Anlatacağım.
And you? You lost everything.
Ben senin yanına ayrıldıktan sonra başka bir antrenman partneri buldum ve onunla çalışmaya başladım. Çünkü hani o şeyler falan bayağı sıkıntı yaratıyordu. Yaralar maralar işte sakatlıklar. Bunların hepsi senin yüzünden oldu. İlk kez benim olduğum için önemseyen birisi var. Artık hani benim adıma karar veremeyeceksin ve sen her şeyi kaybettin Haktan diyor Juliana Peña.